Bu animasyon videosu vajinismus rahatsızlığı için bilgilendirme amaçlıdır. Vajinismus genel olarak tanımladığımız zaman fiziksel bir engel olmamasına rağmen, yani anatomik olarak normal olması, kadının korku, kaygı ve endişelerinden dolayı cinsel ilişkiye izin vermemesi, hatta verememesidir. Vajinismusun temelinde cinsel eğitimsizlik ve korkular yatmaktadır. Vajinismusun ve cinsel ilişkiye girememenin oluş nedenleri kişilere göre farklılık gösterir. Neden ne olursa olsun sonuç, korku ve cinsel birleşme sırasında olmayacak kötü şeyleri olacakmış gibi düşünerek, kaygı ve panik atak yaşayarak titreme, kasılma, kendini geri çekme veya eşini itme gibi davranışlarda bulunarak cinsel birleşmeye izin vermemesi veya verememesi durumudur. Vajinismus sorunu yaşayan çiftler, bunun neden olduğunu anlamakta güçlük çekebilirler. Çiftler birbirlerini anlamaya çalışmalı ve vajinismus sorununu birlikte çözmek için araştırma yapmalıdır. Özellikle erkekler eşlerinin bu korku ve kasılmasını anlayışla karşılamalı, destek ve yardım için birlikte hareket etmelidir. Sizin veya yakın çevrenizde vajinismus problemi olan çiftler varsa, bu sizi ve evliliğinizi yıpratmasına izin vermeden bir vajinismus tedavi kliniğine gitmelisiniz. Vajinismus sizi esir almadan onu yenmelisiniz. Unutulmamalıdır ki vajinismus çözümü olan bir rahatsızlıktır. Vajinismusla ilgili daha fazla bilgi için w w w nokta ege jinekoloji nokta com web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.